Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring'de küçük minik bir rehber yapıyoruz. Bu rehberimizde neye bakacağız biliyor musunuz? Powerstancing denen, yani kısacası güç duruş denen e, dövüşme ve hatta saldırı tekniğini bir inceleyeceğiz. Minik bir video, hızlı video, basit bir video. Şimdi bununla ilgili olarak konuya geçmeden önce tabii kanala üye olmanızı rica edeceğim. Like atarsanız ve bildirimleri açarsanız mükemmel olur. Şimdi powerstancing ne işe yarıyor? Yani güç duruşu ve nasıl yapılıyor? Ee, öncelikle powerstancing için ekipmanlarımızdan aynı tür iki silah seçmemiz lazım. Ee, burada zaten görebiliyorsunuz mesela silahlarda aynısı olması gerekmez. Aynı tür olması lazım. Mesela bu straight sword, düz kılıç. Bu da straight sword. Gelelim mesela şurada great sword'lar var. Great sword, great sword ya da şurada curved sword'lar var. Bunlar hepsi curved sword. Genellikle aynı tür silahlar aynı hizada oluyor. Şimdi buradan şu iki taneyi mesela seçelim. Bir tanesini sağ elimize alıyoruz. Diğerimizi sol elimize alıyoruz. Curved sword seçmiştim şu. Şimdi iki elimizde bu silah olunca bu sefer e, kumandamızın L bir tuşuna basarsak, yani R bir değil, bunlar normal vuruşumdu. R bir, R iki sert vuruştu biliyorsunuz. Şimdi L bire basarsak kumandamın şöyle özel bir hareket seti daha getiriyor. Bu ne yapıyor? Tabii ki çifte hasara yol açıyor. Daha hızlı, belki daha az hasar, e, şu anlamda daha az hasar. Tek vuruşa şuna göre daha az hasar veriyor o kılıcımız ama çift vurduğu için de daha çok hasara yol açıyor. Ve bunu altılı şekilde kom- kombinleyebiliyorsunuz. Yani combo yapabiliyorsunuz. altı kere L bire basarak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yok, bu bunda dörtmüş pardon. Bazı silahlarda altıya kadar kombolayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir deneyelim. <laughs> Gördüğünüz gibi deli gibi. Deli gibi oluyor. Elimdeki silahlar tabii çok kuvvetli. Hatta bunu değiştirelim. Tamamen standart, hiç e, gücü arttırılmamış iki silah alalım. Mesela şunlar bir. Sağ elime bu. Sol elime de şunu alalım. Ve L bir. Sadece L bir. Başka bunun şey şekli yok. Hemen şurada başka düşmanlar olacaktı. Onlara gidelim. İşte burada.
Mükemmel. Bunlar bir de temel silahlar. Yani şu adamların üstünde çıkan silah aklınızda olsun. İnanılmaz. Ee, oh bu nereden çıktı? Dur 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 dur. Ee, baya baya kuvvetli bir hal alıyor. Bir de daha da etkili bir durum var. Zıplayarak da acayip bir hareketi yol açıyor. Bunu çift bastığınızda da bir de dışarıya doğru yapıyor. Hemen deneyelim. Bak bak şimdi buna karşı süper olur. Sıçrıyorum. İç dış. Bakalım bunun kombosuna bakalım. Sadece L bire basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın bunu altılı komboluyor biliyorsunuz. altı kere basarak manyak bir harekete yol açıyorsunuz ve temel silah, yani hiç şey yok üstünde. Silahla hiç kuvvetlendirilmemiş. Tabii şeyi de yapabiliyorsunuz. Yani normal vuruşları da yapabiliyorsunuz o sırada. Ama şu mükemmel. Çiftli çalışıyor. Bir tane daha öldürelim. Ondan sonra bence bununla ilgili olarak her şeyi yapmış oluruz. Arkadan bakalım nasıl. Sessizce arkadan yaklaşalım. L bir yapacağım bakalım. Yani sessizce öldürmüyor ama bu hareketi yapıyor. Arkadaşlar powerstancing güç duruşu budur. Bombalayabiliyorsunuz L bir ile. Bir de zıplayarak çifte hareket mükemmel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala üye olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız muazzam olur. Bir sonraki mini rehberde buluşmak üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.